Merhabalar arkadaşlar ve yeni tarot açılımında karşısındayım. beş on bir Şubat arasında beş on bir haftalığa bakıyoruz. Ha, bu hafta ne olacak gelecek haftada? Bütün burçlara ne bekliyor? Biraz telaşlı bir hafta bizi bekliyor, onu söyleyeyim. Telaş dolu bir hafta. Böyle bir koşacağız, koşacağız, koşacağız. Bir şeyin koşun, peşinde koşacağız. Ve Koç burcu. Koça bakalım. Koç. Hmm. Ee, yorucu bir hafta. Yorucu. Bakın siz üzerinize bütün işler mi alacaksınız? Biraz dikkat ediniz, sağlığa zarar verebilir. Ve bazı insanlar da e, iş konusunda tartışma söz konusu olabilir. Anlaşmamazlık söz konusu olabilir. Biraz dikkat ediniz iş konusunda. Aşk konusunda da biraz dilinizi tutmanız e, gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü aşk da iyi, iş de iyi ama siz biraz bir stresli gibisiniz koçlar. Ve boğalara bakalım. Boğalar, boğalar. Boğalar bir şey bekliyor. Aa, para konusunda endişelisiniz boğalar. Bakın parasal konusunda bir endişe söz konusu. Bekliyorsunuz. Bir haber falan herhalde bekliyorsunuz. İş konusunda yoğun bir düzelme söz konusu. İşi düzeltmeye çalışıyorsunuz. Yeni bir iş mi başladınız? Yani böyle farklı bir iş konulardan açılımlar var. Gece parayı düşünüyorsunuz. Boğalar zaten çok e, parayı seven bir burç. E, Oğlak burcu gibi bir işi seviyor, parayı seviyor. Onun için tabii ki doğal olarak parayı düşünüyorsunuz. Ve ikizlere bakalım. Hı hı. İkizler, iş konusundan iki seçenek önünüzde olacak. Bu mu bu mu? O seçenekler ikisinin arasını biri seçmek zorunda kalacaksınız. Bu seçenekler için uzun süredir beklediniz. Ya iş ilgili bir haber, beklediğiniz bir haber alıyorsunuz. Burada yükselme de olabilir, terfi de olabilir, iş değişimi de olabilir ama sizin için hayırlı, hayırlı. Ve yengeçlere bakalım. Yengeçler. Hı hı. Aşk var yengeçler. Aşk söz konusu, anlaşmalı, böyle keyifli, yani e, bir hayal ettiğiniz bir aşk. Hayal ediyorsunuz. Bakın hayal ediyorsunuz ve o aşka doğru yürüyorsunuz hızlı hızlı, adım adım. Yani çok keyifli, çok e, arzulu bir şeyler olacak. Özellikle herhalde e, yani sevgili olmayan, eşi olmayan yengeçler için gerçekten keyifli bir hafta diyelim. Parasal konularda az harcama yapın. Çünkü biraz e, fazla harcama yaparsınız, parasız kalabileceğiniz bir hafta. İş konusunda güzel. Hayal ettiğiniz bir şey oluyor. O iyi bir şey yani. Ve aslanlara bakalım arkadaşlar. Aslanlar.
Aslanlar artık ışık görecekler. Artık ışık. Ay aslanlar sıfırlıyorsunuz adeta. Yani sıfırlanmış olarak haftaya başlıyorsunuz. Yani yeter diyorsunuz. Artık çok sıkıldım, çok daraldım diyorsunuz. Yeni bir hafta, yeni bir başlangıç. İş konularda mükemmel seçenekler söz konusu. Işık göreceksiniz. Artık karanlık geceden bir ışık söz konusu. Ve başaklara bakalım. Başaklar. Başaklar, ay beklediğiniz bir haber. Bakın bek-, o iş ilgili mükemmel haberler söz konusu. Wow, yani e, resmen e, yükselme, yüceltme, e, kariyersel basamaklar önünüzde böyle böyle atlıyorsunuz. İş konusunda büyük bir e, kısmet. Kısmet, beklediğiniz bir kısmet yani. Beklediğiniz bir kısmet söz konusu. Ve terazi. Teraziye bakalım. Teraziye. Ay terazi aşk ve ay terazi. Siz bu hafta ya evlilik teklifi alacaksınız, ya evlilik teklifi edeceksiniz, ya mutluluk, aşk bulacaksınız. Bakın aşk, mutluluk, yuva, huzur ve para, para kapı. Yani bu hafta en şanslı terazi olduğunu karara vardım. Yani Allah mesut etsin. Teraziler çok çekmişler. Ve akrep, akrep burcuna bakalım. Akrep. Akrep beklediğiniz, beklediğiniz bir para kapısı açılıyor. Bakın para ilgili şanslı bir hafta, hafta, haftadasınız. Ayrıyeten de iş konusunda çok iyi ılımlı bir gelişmeler söz konusu. Sizi sevindirecek akrep, akrepler değil ama terazi birinci şimdilik. Ve yaya bakalım arkadaşlar. Yay burcu. Hmm. Wow. Yaylarda da para var. Para var, yani kazandığınız para var. Para ilgili haberler söz konusu. Bakın haber alıyorsunuz. İş ilgili, para ilgili görüşmeler var. Anlaşmalar var, sözleşmeler var, yenilik var. Wow, süper yaylar. Süper. Doktora da gidebilirsiniz yaylar. Bak doktor da olabilir size. Ve oğlaklara bakalım. Oğlaklar. Oğlaklar para ilgili endişedesiniz. Yani korkuyorsunuz. Oğlaklar da iş konusunda bir korkular sardı. Bir şey ters gidebilir diye korkular, endişeler, geceleri düşünüyorsunuz. Bir şey ters gidebilir. O zaman ne yapacağım diye, ne yapabilirim diye. Bir bayanda görüşeceksiniz. Sizin patronunuz mu veya sizden önemli, yani görüşmeye gerektiren bir kişi. Yani bu bankacı olabilir, doktor olabilir, hukuksal bir hukukçu olabilir. Önemli birisiyle görüşme söz konusu oğlaklarının. Ve kovalara, kovalara geldik. Hı hı. Para.
Kovalar iş, iş konusunda yenilik söz konusu, yeni bir açılım. Yeni bir şey açıyorsunuz. Bakın yeni yavru yavru. Bu her zaman küçük demektir. Küçük bir şey açıyorsunuz. Mağaza mı açıyorsunuz, şirket mi açıyorsunuz? Bir şey yavrusu bu yavrusu. Ve büyük bir para söz konusu. Para kapı sizin önünüzde kovalar. Para kapı. Ve balıklara geliyorum. Benim sevgili balıklar. Bakalım. Aşk var. Aşk ve hızlı gelecek olan bir aşk. Yani düşünüyorsunuz, bekliyorsunuz ve artık aşk size doğru hızlı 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 at ata binmiş gibi geliyor. Yani e, çok keyifli. Para konusunda endişedesiniz balıklar, endişe etmeyin çünkü gelecek haftada para akışı söz konusu. Mutluluklar diliyorum.